Son dönemin en popüler konularından birisi de çocuklar için yapılan etkinlikler. Bunların içinde önemli bir kısmı ise spor. Bugün sizlerle birlikte yaşa göre hangi sporu yapmalı, ne zaman doğru zaman, bunların kazanımları ne, faydaları, zararları ne, bu süreçte nasıl hatalar yapıyoruz konuşacağız. Ben uzman çocuk doktoru Serhat Duman. Bugün sizinle sporun tüm sürecini ele alacağız. Öncelikle spor çocuk için olmazsa olmaz süreçlerden bir tanesi. Çocuğun fiziksel gelişimi, ruhsal gelişimi, psikolojisi için oldukça önemli. Çocuğa doğru zamanda doğru şekilde başlanan etkinlikler, daha doğrusu sporsal etkinlikler, çocuğun sorunla baş etme ya da bir problem karşısında nasıl refleks vereceği, ilerideki sağlık durumu, beslenmesi, ileride kazanacağı para, yapacağı iş, hatta evleneceği kişiye kadar tüm hayatını etkiliyor. Burada ailelerin kafasındaki soru ne zaman spora başlamalıyım veya hangi sporu seçmeliyim? Bazı çocuklar iki yaşında yüzüyor, bazı aileler on yaşına gelmiş çocuğu için hala bir arayış içinde. Bunun kişi için şu doğrudur ya da şu yanlıştır denilecek bir yeri yok. Ama hep birlikte hangi yaşta ne yapılması gerektiğini tek tek konuşacağız. sıfır üç yaş için ele aldığımızda öncelikle spor çocuğun özgüven mekanizmasından, zorluklarda nasıl karar vereceğinden ya da bir zorlukla karşılaştığında inatçı olup bunu devam mı ettirecek yoksa farklı bir yön mü araması gerektiğine kadar birçok farkındalığı sağlıyor. Ama bizim için sıfır üç yaşta burada amaç bu farkındalıklar değil, çocuğun sadece hareket farkındalığı sağlaması. Örneğin suyla temas, müzikle ritim ya da küçük yürüyüşler bu dönemde oldukça faydalı. Burada amaç çocuğa bir kas kitlesi ya da bir alışkanlık kazandırmak değil, bir farkındalık oluşturmak. Bu süreçte ya da böyle bir tutkuyla bir şeye bağlanıp diğerlerinden mahrum etmek çok doğru olmaz. Olabildiğince farklı, küçük, uzun sürmeyecek, başarıya odaklanmayan girişimlerde bulunmamız lazım. Örneğin ben kendi çocuğum adına altı aylık dönemde yüzmeyle ilgili mutlu oluyordu altı ay sonrasında. Bir yüzme kursuna gittik beraber. Ama bu düzenli olduğunda veya bir komut aldığında benim çocuğum hiç mutlu olmadı ve bu iş birazcık böyle ağlamayla geçen bir sürece devam etti. Örneğin tatillerde çok mutluyken oraya gittiğinde mutlu olmuyordu ve biz bunu kestik. Demek ki çocuk o, ona bir baskı oluşturup sonrasında bu bir travmaya dönüşmemesi adına daha farklı şeylere, daha müziğe ilgisi vardı. Müzikle ilgili şeyleri daha destekledik. Yani burada esas noktamız çocuğun sevdiği, zevk aldığı şeylerle onun farkındalığını geliştirip bir düzen tutmak, çocuğun mutluluğunu desteklemek. Kesinlikle tek bir şeyde ısrarcı olmamak lazım.
Olabildiğince çeşitli yürüme, işte topla temas ya da örnek veriyorum suyla temas gibi şeylerle neye ilgisi var, neye daha yatkın bunu fark edip çocukla mutlu bir vakit geçirmek. Kesinlikle amaç burada bir başarı ya da bir alışkanlık kazanması değil. Kesinlikle bir kas kazanımı ya da bir sporda hep devam edecek amacı değil. Burada amacımız keşif duygusunu etkileyerek özgüven kazanması, denge, koordinasyon sağlaması, sosyal çevrede bir etkinlikte, grupta beraber yer alıp duygularını paylaşması. Burada temel amacımızın bu olduğunu kesinlikle unutmamamız lazım. dört altı yaşa geldiğimizde ise dört altı yaş artık motor becerilerinin yavaş yavaş kazanılmaya başladığı bir dönem. Bu dönemde çocuğun denge, yön algısının oluştuğu bir dönem. Bu dönem için jimnastik, yüzme ya da müzikle dans ideal sporlardan olabilir. Bu dönem çocuklar yavaş yavaş komut alabilir ama yine de oyun temelli olmalı. Bu dönem çocuğun kendi vücudunu tanıdığı bir dönem. O yüzden kesinlikle performans odaklı olmamamız gerekiyor. Performans odaklı olmak çocuğun motivasyonunu kırabilir. Unutmayın, bu dönem yarış dönemi değil, oyun dönemi. Bunu kendimize motto olarak alırsak ileriki süreçte uzmanlaşacağı alanda çok daha başarılı çocuklar yetiştirebiliriz. yedi on yaş arasına geldiğimizde ise bu dönem artık branş seçimi için doğru bir dönem olmaya başlıyor. Takım sporları için doğru bir dönem olmaya başlıyor bizim için. Yavaş yavaş çocuğun kasları ve koordinasyon duygusu gelişmeye başlıyor. O yüzden bu dönem takım sporları ve bireysel sporlar için uygun bir dönem ve çocuğun kendi ne istediğini seçmesi için önemli bir dönem. Bu dönemde yine takım sporu olarak futbol, basketbol, voleybola yönlendirebiliriz. Çocuk severse bunlar arasında seçimler yapabilir. Ya da bireysel olarak tenis, atletizm, yüzme gibi alanlara yönlendirebiliriz. Burada önemli olan nokta çocuğu sıkmadan neyi sevdiğini belki deneyimleyerek onu o yöne yönlendirmek. Çocuk severek kendi isteğiyle bir sporu seçtiğinde bunu hayatı boyunca sürdürebilir. Bu açıdan ileriye yönelik en önemli adımları atacağımız dönem bu dönem. O yüzden bu altın dönemi çocuğu sıkmadan, onu rahat bırakarak, ama şu da değil, örneğin iki gün spora gitti, zorlandı. İşte artık işte futbola gitti, örnek veriyorum. Zorlandı, bunu istemiyor şeklinde kadar rahat bırakacağımız bir dönem değil. Ama birazcık ısrarcı olup burada zorlukların olduğunu ona anlatıp süreç içinde o keyif alıyor mu? O anda yaparken mutlu mu? Örneğin bazen çocuklar yaparken memnun olduğu aktiviteler için bile evden çıkmak istemeyip zor gelebilir. Biz de yetişkin olarak yaşıyoruz bunları. Gitmek istemeyebilir belli bir noktada düzenli olarak. Ama o, o aktiviteyi yapıyorken mutlu mu? O aktiviteyi iyi yapabiliyor mu? Siz dışarıdan nasıl gözlemliyorsunuz? Sizin çocukla ortak yürüteceğiniz bir dönem. Örneğin yüzmeye gidiyor.
O gün hava soğuktur, birazcık zor gitmek istiyor olabilir. Kış dönemine denk gelmiştir ama bu çocuğun sevmediği anlamına gelmez. Orada çocukla yüzerken nasıl, mutlu mu, hocasıyla uyum halinde mi bakıp onu sevdiği alana yönlendirip ve bu alanda ısrarcı olup gerekli alışkanlığı kazandırmamız gereken bir dönem. on bir yaş ve üzerine geldiğimizde ise burası en önemli nokta. Çünkü bu dönemde artık çocuktan yavaş yavaş bir okul başarısı da bekliyoruz. Çocuğun aynı zamanda okulda dersleri de var ve bazen bu dönemde çocukları okul başarısı diğer sporlardan uzaklaştırmaya başlıyor. Kendisi ya da aile olarak bizler bunları yapıyoruz. Burada bu dengeyi sağlamak çok önemli. Öncelikle bu dönem çocukların büyüme atağında olduğu bir dönem olduğu için eklem hassasiyetleri, kas ağrılarının olduğu bir dönem ek olarak. Bu dönemde çocuğun başarılı olduğu vücut yapısına göre bir spor seçmemiz lazım. Bu dönemde bir çocuk önceden gelen bir sporu devam ettirebilir ya da yeni bambaşka bir spora başlayabilir. Bu dönem disiplinin ve profesyonelliğe geçişin başlangıcı olması gereken dönem. Fakat burada bizim esas dikkat etmemiz gereken nokta şu. Örneğin işte çocuk baskette çok iyi o an. Biz okul başarısından dolayı da tedirginiz de göndermiyoruz ya da baskete daha az önem veriyoruz. Bu kesinlikle yapılan en büyük hataların başında geliyor bu dönem için. Biz bu dönemi çocuğun hem spor yapıp hem de başka aktivitelerde yapabildiği bir dönem olarak değerlendirmemiz lazım. Emin olun çok başarılı sporcular aynı zamanda derslerinde de çok başarılı kişiler. Örneğin bizim buradaki istediğimiz kazanım çocuk hem sporunu yapsın hem de ders başarısına devam ettirsin. Birini birinin yerine koymasın. Yani bu dönemde çocuğu kesinlikle şuna gidersen dersine daha az özen gösterirsin değil. Yok, bir çocuk hepsini başarabilir. İnanın yeterli zaman ve yeterli enerjileri var. Biz yetişkin olarak gerçekten aynı zamanda belki hem iş hem de düzenli spora gitmekte bir vakit bulamıyoruz, zorlanıyoruz. Ama çocukların bu dönem enerjilerinin en yüksek olduğu dönem. Bu dönemde kesinlikle çocuğun vücut tipine göre, istediğine göre, sevdiğine göre bir spora yönlendirip dersle birlikte bunu beraber götürmesi için motive etmemiz lazım. Ama tabii bu motivasyon da çok baskı şeklinde olmamalı. Onun sevdiği düzeyde, sevdiği sporlara destekleyerek bir profesyonelliğe geçiş olarak düşünün. İnanın uzun vadede belki çocuk kendisi derslerinde başarılı olabilir ya da artık birçok üniversite, birçok kurum başarıya dayalı üniversiteye öğrencilerini alıyor. Belki beş yıl, on yıl sonra bizim klasik alıştığımız eğitim düzeni olmayacak. Bu yapay zeka, uzaktan eğitimlerle çok farklı bir döneme geçeceğiz ve burada insanların kazandığı beceriler tüm hayatlarını etkileyecek. Ondan dolayı bu altın dönemi kesinlikle kaçırmamamız lazım ama bu dönemde de çok baskıcı da olmamamız lazım. Bu dönemin dengesini güzel tutmamız gerekiyor. Tüm spor sürecine baktığımızda yapılan hataları ele almamız gerektiğinde ise öncelikle şunu, en önemlisi bence burada şu. Bazen çocuklar büyüme atağı dönemlerinde veya işte ergenlikte aşırı kilolu olabiliyorlar. En sık spora başlama sebeplerinden de birisi ülkemizde bu maalesef.
Burada çocuğa bir spor yaptırıyoruz. Onun yanında çocuk bir diyet yapsın istiyoruz. Bu tamamıyla yanlış. Çocuklar kesinlikle bizim gibi değiller. Bir çocuk öncelikle bir spora başlamalı, yavaş yavaş kilo vermek için bile, zayıflamak için veya vücudunu şekle sokmak için bile bunu yapıyorsa yavaş yavaş düzenli şekilde başlamalı. Belki en hafif düzenli yürüyüşle buna başlamalı ama bunun yanında ciddi ağır bir diyet kesinlikle yapmamamız lazım. Burada çocuktan örneğin paketli gıdaları, şekerli gıdaları kesebiliriz ama çocuk burada ekstra bir de diyet yaparsa, kontrolsüz bir diyeti kastediyorum burada, kas kütlesi kaybına, boy kısalığına neden olabilir. Yani bizim fayda sağlaması için planladığımız süreç tam tersine gidebilir. Burada dengeyi koruyup örneğin zayıflamak için yaptığında veya vücudunu şekile sokmak için böyle daha yavaş yavaş başlayıp sonrasında küçük küçük arttırmak, bir zamana yaymak, hemen sonuç beklememiz gerektiğini çocuğa iletmek. Sonrasında da burada beslenmeyi düzenlemek, az yemek gibi değil, daha proteinden yüksek beslenmek, daha kalori olarak yüksek işte çikolata, tatlı, şekerli gıdalardan kaçınmak önemli. Yine ya da örneğin çocuk kas kitlesi artsın diye çok ağır, e, fitness aktiviteleri yaptırmak kesinlikle yanlış. Burada gerçekten ağırlıkla çalışılacaksa, ağırlıkla ilgili bir spor salonuyla ilgili bir şey yapılacaksa bunun mutlaka hoca eşliğinde olması gerekiyor. Çünkü o dönemin ihtiyaçlarını siz gözetemeyebilirsiniz ya da çocuk fazla ağırlık kaldırıp bir sakatlığa neden olabilir ya da hareketi yanlış öğrenip yanlış devam ettirebilir. Burada buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, bu dönemde yapılan diğer hata yarışmacı bir düzene girmek. İşte abisi belki iyi bir şekilde futbol oynuyor. İşte o da oynasın. Ya da komşunun çocuğu iyi oynuyor, futbola gidiyor, o da oynasın. Ya da iyi oynamasa bile abisi, ablası şu spora gidiyor, kardeşi de bu spora gitsin. Bu tamamen bireysel, kişiye göre yönlendirilmesi gereken, kişinin ihtiyaçları, sevgisi, vücut tipi, dayanıklılığı, okul başarısı, yani bir bütün olarak ele alınması gereken bir şey. O yapıyor diye bu da yapsın ya da şu başarılı bu da olur gibi bir şey değil. Kişiye göre yönlendirilmesi gereken bir süreç. Spor çocuklar için bir yarış değil, keyif alacakları bir yolculuk. Videonun başında bahsettiğimiz gibi çocuğun özgüveninden sorunlarla baş etmesine kadar tüm hayatını etkileyecek çok keyifli bir süreç. Bu süreci bir yarış, bir ödev, bir zorluk haline getirmeden çocuğunuza sevdirerek ve sizi severek onu izlemekten, çocuğunuzu bu spora götürmekten, beraber yapmaktan keyif alacağınız şekilde doğru bir sporu seçip bunu da yeterli düzeyde destekleyici olmak hem ebeveyn için hem çocuk için oldukça keyifli bir süreç. Mutlaka doğru sporu doğru yaşta başlatalım. Gerektiği kadar destekleyici olalım. Çocuğumuza iyi bir gelecek sunmak için. Aynı zamanda biliyorsunuz artık böyle maalesef olimpik branşlarda falan başarılarımız çok iyi değil. Gelecekte bizim yüzümüzü güldürecek, başarılara ulaşacak sporcular yetişmesine destekte bulunalım. Şimdiden teşekkür ederim.